Bir selam verseydin önce. Dur yaklaşayım. Ne aşısı yaptın sen?
Bir şey diyeyim mi? Aşı dışarı mı gitti? Ne oldu?
Evet. Hepsi dışına aktı.
Neyse. Gel.
Ay canı acıdı yavrumun.
Gir. Merhaba. Bugün yumurta toplamaya geldik. Pazar. Açıyorum.
Kızlar merhaba. Uuu. Ay!
Dur sakin dur.
Aşkım.
Dur. Gel. Şu camları açayım. Artık yaz geldi. İçerisi de çok sıcak. Şurayı da açalım. Burayı da açalım. Şu dereceyi göstersene. İçerisi yirmi dört buçuk derece, dışarısı on sekiz. Nem de altmış üç, güzel. Şurada bir yumurta daha var. Yemliklere yine kaka yapmışlar. Hep üstlere çıkıyorlar, tünüyorlar demirlere. Yumurtluyor mu şu? Ne yapıyor? Yok. Gel. Bak bak gel. Yakından çek. Bismillahirrahmanirrahim.
Var. Yumurtalar iyi büyümüş ha. Yaklaş. Maşallah maşallah maşallah.
Evet, böyle koyduğunda daha iyi.
Maşallah maşallah. Maşallah. Bir sürü var ha orada. Bir otuzlu tamam.
Öbür eline.
Oy. <laughs> Başka var mı göremediğim? Oo, burada da var. Kaç tane oldu?
Yumurta,
otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk dört, kırk beş tane.
yumurta toplama öyle grand tuvalet gelen de bir tek sen varsındır.
Tam üstümü değiştireceğim birazdan. kırk beş tane. Bak şuna bak, gel. Gel bak, gel. Bak gördün mü, hemen çöküyor. Eskiden küçükken böyle çökmüyordu bak.
Bugün kırk beş tane yumurta topladık. Her geçen gün daha da artıyor. Güzel, çok şükür. Yumurtalar da bayağı büyüdü. Muhtemelen çift sarılı değil bunlar, artık büyümeye başladı. Renkleri de çok güzel. Şunun rengine bakın bak. Bak. Rengine bak. Net gözüküyor mu? Böyle benekli benekli. Bak tavuk büyüdüğü zaman böyle elini uzatınca çöküyor bak. Gördün mü? Şu yumurtaları götüreyim. Sonrasında da bugün nasıl bir kümes yaptım size onun videosunu çekeceğim. Aslında çekmiştim ama görüntü kalitem çok iyi değildi. Şimdi profesyonel kamerayla bir daha çekeceğim. Nasıl yaptım, neler yaptım, işte ortalama ne kadara mal oldu falan, bunlardan da belki bahsederim. Şimdilik videoyu bitiriyorum. Horozu çeksene bak ne kadar büyüdü. Videoyu şu anda bitiriyorum. Küçük bir video oldu, kısa bir video oldu. Biraz da dışarıda tavukları çekeceğim. Sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şu dışarıdaki tavukları çeksene bak, eşeleniyorlar ya. Gel dışarıya.